Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili Kur'an talebeleri, 6. dersimizde birlikteyiz yine. Bu dersimizde tenvin konusunu işleyeceğiz. Tenvinin ne demek olduğunu öğrenmeden önce duamızı okuyalım her zaman olduğu gibi. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma ve hayırlısıyla tamamına erdir. Amin. Evet, tenvin ne demektir? Çift harekelere tenvin denir. Harekelerimizi hatırlıyoruz. Üstün, esre, ötre. Mesela üstün harekemiz iki tane üstün olduğunda, esre harekemiz iki tane esre olduğunda, yine ötre harekemiz iki tane ötre olduğunda tenvin ismini alır. Yani iki tane üstün, iki tane esre veya iki tane ötre gördüğümüzde biz bunu tenvin olarak göreceğiz. Tenvin diyeceğiz ve tenvin olarak okuyacağız. Tenvin demek nunlamak demektir. Ne demek nunlamak? Normalde harekelere, tekli harekelere mesela üstüne e sesi veriyoruz. Esreye i sesi veriyoruz. Ötreye u sesi veriyoruz. Üstünden örnek verelim. Üstüne e sesi veriyoruz. Tenvin demek yani nunlamak demek bu e sesine bir n sesi yani nun sesi, Türkçedeki n sesini ilave ederek okumak demektir. İşte biz buna tenvin yani nunlamak diyoruz. Şöyle bir harekeler yani tek hareke ile çift harekelerin okuyuşunu karşılaştırmalı olarak görelim. Biraz daha iyi anlaşılmış olacak tenvinin ne olduğu. Üstün harekemizi hatırlayalım. Üstün harekesi harfimizin üzerine geliyor. Hafif eğik bir çizgi şeklindedir ve fetha adını veriyorduk üstün harekesine. Üstün harekesi iki tane üstün olduğunda bu şekilde ona iki üstün yani fethateyn diyoruz. Peki nasıl okunuyor? Şimdi üstün harekesini hatırlayalım. İnce harflerin üzerine geldiğinde e sesiyle, kalın harflerin üzerine geldiğinde ise a sesiyle okuyorduk. Mesela B harfi ince bir harftir. Üzerine üstün geldiğinde e sesiyle yani B şeklinde okuyorduk. Yine kalın harflerimizden olan H harfini üstün harekesiyle beraber A sesiyle okuyorduk. H şeklinde.
Tenvin peki nasıl oluyor? Yani tenvinli olduğunda nasıl okunur? Sonuna bir N sesi ilave edeceğiz. İnce ve kalın harflerde yine üstün olduğu için, yani iki tane üstün olduğu için yine ince harflerde E sesine N sesi ilave ederek N şeklinde, kalın harflerin üzerine geldiğinde ise an sesiyle okuyoruz. Örnek verelim. Mesela B harfinin üzerine iki tane üstün geldiğinde normalde tek üstün olduğunda E şeklinde okuyorduk. İki üstün yani fethateyn olarak geldiğinde bir N sesi, N sesi ilavesiyle N, ben şeklinde okumuş oluyoruz. Yine kalın harfimizden örnek verelim. Kalın harfimiz olan H harfimizin üzerine iki tane üstün yani fethateyn geldiğinde han şeklinde okuyoruz. Esre harekemize bir göz atalım. Esre harekemiz harfin altına gelen hafif eğik bir çizgi şeklindedir ve esreye kesra diyorduk. İki tane esre olduğunda ise buna kesrateyn, yani teyn iki tane demektir. İki tane kesra anlamına gelir. Kesra harekesi nasıl okunuyordu? Harfin altına geliyor ve harfe i sesi veriyordu. Mesela B harfimizi yine örnek verelim. B şeklinde okuyoruz. Peki B harfinin altına iki tane esre geldiğinde, yani kesrateyn geldiğinde nasıl okuyoruz? Bin şeklinde. Yani B sesine bir N sesi ilave ederek bin şeklinde okumuş oluyoruz. Ötre harekesine bir göz gezdirelim. Ötre harekesi harfin üzerine biraz önüne gelen bir harekemizdir. Ve biz ötreye dammede diyorduk. Ötre harekesi iki tane olduğunda, iki ötre olduğunda ona aynı zamanda dammeteyn diyoruz. Biz bunları ilerleyen derslerimizde bu kelimeleri, bu kavramları kullanacağız. Yani iki ötre yerine dammeteyn diyeceğiz. İki üstün yerine fethateyn diyeceğiz. İki esre yerine kesrateyn diyeceğiz. Dolayısıyla bu kavramları öğrenmekte, akılda tutmakta fayda var. Ötre harekesi harfin üzerine geldiğinde U sesiyle okunuyordu. Mesela B harfinin üzerine gelen ötre harekesini nasıl okuyorduk? Bu şeklinde. Şimdi B harfinin üzerine iki tane ötre geldiğinde N sesi ilavesiyle bun şeklinde okuyoruz.
Bu mesele anlaşıldığına göre şimdi harekelerimizi, yani iki harekelerimiz olan tenvinlerimizi harflerin üzerinde uygulamalı olarak okuyalım. Sırayla önce üstünü, her bir harfi önce üstün, sonra yani önce iki üstün yani fethateyn, sonra iki esre yani kesrateyn, daha sonra da iki ötre yani dammeteyn şeklinde okuyacağız. Başlıyoruz. En, in, un, ben, bin, bun, ten, tin, tun. Yeşil renkli harflerimizin peltek olduğunu, kırmızı renkli harflerimizin ise kalın olduğunu hatırlatalım. Ona göre dikkatle dinleyelim. Fen, thin, thun, cen, cin, cun, hen, hin, hun, khon, khin, khun, den, din, dun, zen, zin, zun. Ra harfimizle ilgili bir durumu açıklayalım. İlerleyen derslerimizde Ra'nın hükümleri, Hukmur Ra dersimizde daha detaylı işleyeceğiz. Fakat ilk derslerimizde belirtmiştik. Ra harfi ince harflerden olup üstün ve ötre aldığında kalın okunur, kesre aldığında ince okunur. Bu durumda fethateyn yani iki üstün ve dammeteyn yani iki ötre durumunda kalın okuyacağız. Kesrateyn yani iki esrede de ince okuyacağız. Buna da dikkat edelim. Ran, rin, run, zen, zin, zun, sen, sin, sun, şen, şin, şun, son, sin, sun, don, din, dun, ton, tin, tun.
Zan, zin, zun. Evet, bu harfimizin hem kalın hem peltek olduğunu görmüştük. An, in, un. Gan, gin, gun. Fen, fin, fun. Kon, qin, qun. Ken, kin, kun. Len, lin, lun. Men, min, mun. Nen, nin, nun. Hen, hin, hun. Wen, win, wun. Yen, yin, yun. Evet, bütün harflerimizi fethateyn yani iki üstün, dammeteyn yani iki ötre ve kesrateyn yani iki kesre ile okuduk. Şimdi ise kelime okumalarıyla biraz daha bilgilerimizi pekiştirelim. L, H, bin, lehebin. E, H, den, eheden. Bu kelimelerde ben özellikle önce heceliyorum ve kelimeler, harfler dikkat ederseniz birbirinden bağımsız bir şekilde yer alıyor üstte. Daha sonra aşağıda kelimeyi oluştururken kelimenin başında, ortasında ve sonundaki yazılış şekilleri değişebiliyor harflerin. Hem bu harflerin nasıl şekil aldığına dikkat edelim. Hem de burada şunu açıklayayım. Mesela del harfinden sonra bir elif var. Bu iki üstünün desteğidir. Hani okuyuşa herhangi bir etkisi yok. Sadece durulduğunda med olur. O ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Hani iki üstünün bir desteği şeklinde hatırlayalım bunu. Kafa karıştırmasını, yani ayrı okunması gereken bir harf gibi algılamayalım. E, B, den, ebeden. H, S, din, hasedin. E, C, lin, ecelin. İ, zen, izen. Ra, ga, den, ragaden. Me, fe, len, meselen. Me, ra, dan, meradan. Se, fe, rin, seferin. Ce, be, lin, cebelin. Hu, şu, bun, huşubun. Su, hu, fun, suhufun. Ru, su, lun, rusulun. Ku, tu, bun, kutubun. Fe, le, kin, felekin. Qa, sa, sin, qasasin. E, me, ne, ten, emeneten. Ke, li, me, ten, kelimeten. Qi, ra, de, ten, qiradeten. Be, qa, ra, ten, beqaraten. Bi, ga, da, bin, bigadabin. Sa, de, qa, tun, sadekatun. A, şe, ra, tun, aşeratun. Evet sevgili Kur'an talebeleri, kelime okumalarımızı bitirdik. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den bir iki örnek daha ayetler üzerinden görelim. Mesela İhlas Suresinde yer alan bir kelimemizi alalım. Şu kelime, yine heceleyerek okumak istiyorum. E, H, dun, Ehadun. Bir başka örneğimizi Tebbet suresinde şu kelimemizi alalım. M, S, din, mesedin.
Ve son olarak da şu kelimemizi okuyalım. K, B, din. Kebedin. Evet sevgili Kur'an talebeleri, tenvin dersimizin sonuna geldik. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.